Türkiye'deki siyasal İslamcıların tamamı Afrika'daki Fransız sömürgelerinin bugünlerde işte bazılarının Rusya veya Çin destekli olarak Fransızlara ya da Batılılara karşı ayaklanmasını büyük bir kahramanlık mücadelesi gibi gösterirken bu rezil siyasal İslamcıların rezil tarafı Türkiye Cumhuriyeti'nin bundan yüz yıl önce aynı emperyalizme karşı yapmış olduğu başkaldırıyı ve mücadeleyi küçümsemeye çalışıyor. Bu alçaklık ve hainliktir. Türk halkının kurtuluş mücadelesi küçümsenemez, yok sayılamaz, aşağılanamaz. Onu aşağılamaya çalışanın kendisi aşağılanır. Sen Türkiye'nin emperyalizm mücadelesini kötüleyip keşke Yunan kazansaydı, keşke Fransızlar kalsaydı diyeceksin. Sonra dönüp Afrika'daki iki tane küçük Afrika ülkesinin bugünlerdeki sözde darbelerini Fransa'ya karşı alkışlayacaksın. Bu sahtekarlıktır. Ama zaten bu tip siyasal İslamcıların özünde sahtekarlık vardır. Türkiye'de bu gibi bağlantılı sözde tırnak içerisinde din adamları çoktur. Bunlar çeşitli yabancı istihbarattan beslenebilirler. Geçmişte örnekleri var. Bugün öyle midir değil midir bilmiyorum. Ama geçmişe baktığın zaman din kisvesi altında, din adamı adı altında bu şekilde besleme bir takım adamların Türkiye'de kışkırtıcı işler yaptığını, Türkiye'nin bölünüp parçalanması için pek çok faaliyette bulunduğunu biliyoruz. O yüzden de Türkiye'nin bu gibi çabalara